Evet, hattımızda Betül Hanım var, bizi İstanbul'dan arayan.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şimdi bu nasılsınız dediği zaman birisi şöyle bir hisse kapılıyorum ben. Yani hakikaten biraz ben buna red vereceğim gibi de hani böyle arayı bir düzeltelim. <laughs> Arayı bir düzeltelim, bir konuşalım falan, oradan bir onay çıkabilir. Ne almak istiyorsunuz, kaç para?
Evet. Akıllı telefon almak istiyorum. 1900 TL.
1900 lira. Yaş kaç?
Evet. 20 yaşındayım.
20 yaşındasın Betül ve 1900 liralık akıllı telefon almak istiyorsun.
Evet.
Peki, üniversite öğrencisi misin?
Hayır, çalışıyorum ilaç firmasında.
Çalışıyorsun 20 yaşında.
Evet. Evet.
Üniversiteye gitmedin o zaman.
Evet.
Gitmeyeceksin mi?
Gideceğim.
Ne zaman?
Açık öğretimden okuyorum.
Ha, okuyorsun şu anda. Ne okuyorsun?
Evet. İşletme okuyorum.
İşletme. Ne zaman bitiriyorsun?
2 yıl sonra bitecek.
Peki, ailen mi harçlık veriyor sana yoksa çalışıyorsun diye?
Çalışıyorum. Hayır, ailemle yaşıyorum. İlaç firmasında çalışıyorum.
Kaç para tutuyor açık öğretimde okuyor olmak senelik?
Yıllık 1000 lira.
Yıllık 1000 lira tutuyor. Peki, bakalım para durumuna.
Evet.
Bugünkü para durumun 1900 liralık akıllı telefon almak için müsait mi değil mi? Ne kadarlık bir gelirim var?
Evet. 1500 lira aylık.
1500 lira aylık gelirim var.
Evet.
Giderin ne kadar?
Giderim de aynı şekilde 1500 lira.
Peki borç var mı?
Evet, 1000 TL.
1000 lira. Ne borcu bu?
Kredi kartı borcu.
Birikimin var mı?
Hayır, yok.
Hayır, yok. Betül, daha çok gençsin.
Evet.
Önünde yapacak o kadar çok şeyin var ki gençlere de ben zaten harcamayı öneriyorum. Harcayın tabii. Delikanlısınız. Para da kazanıyorsunuz. Tabii ki harcayacaksınız. Ekonomimiz de büyüyecek. Ben bugün sana büyük bir red veriyorum.
Evet. Neden?
Neden söyleyeyim mi?
Evet.
Sen açık öğretime gidiyorsun. Seneliği 1000 lira.
Evet. Evet.
Bu parayla iki kişi okur açık öğretimde. 1000 lira, 1000 lira, 2000 lira alacağın telefona. Onu bırak.
Evet.
Bir aylık maaşın 1500 lira.
Evet.
Sen 1,5 aylık maaşın kadar bir telefonla dolaşmak istiyorsun. Yani sen 45 gün çalışacaksın bir telefon için.
Evet. Evet. <laughs> Yaklaşık o kadar oluyor.
Yaklaşık o kadar. Telefon bir yere düşecek, bozulacak. Ne olacak?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ben sana söyleyeyim ne olacağını. Gene arayacağım. <laughs> Gene arayacağım para durumunu. Diyeceksin ki Özlem Hanım 2000 liralık başka bir telefon almak istiyorum ve bunun sonu yok. Ben sana ne tavsiye edeceğim?
Evet. Evet, dinliyorum.
Ne tavsiye edeceğim? Betül, bireysel emeklilik sistemine girersen 20 yaşındasın değil mi?
Evet.
Şimdi bu telefonu almak için aylık kaç para ödeyecektin?
158 TL.
158 TL. Tamam.
Evet.
158 TL'yi sen her ay bireysel emeklilik sistemine yatırırsan 20 yaşındasın.
Evet.
Şöyle zaman uçup gidecek. 56 yaşına geldiğinde senin 250 bin liran olmuş oluyor bugünün hesaplarıyla.
Evet.
250 bin liraya da sen neredeyse havuzda ev alırsın. O yüzden senin kararın. Hayatının kalitesine mi yatırım yapmak istiyorsun yoksa teknolojiye mi, sen karar ver.
Evet. Tabii ki haklısınız. Teşekkür ederim.
Başlıyor musun bireysel emekliliğe?
Başlıyorum.
Söz mü?
En kısa zamanda. Söz.